Hoş geldiniz. Geçtiğimiz aylarda tamamen kendi başıma yabancı dil seviye sınavımı başarıyla geçtim ve bana bu süreçte hem YouTube hem Instagram üzerinden bir sürü soru geldi. İşte Berk, kendi başına nasıl çalıştın, hangi kaynakları kullandın, yeni bir dile başlayacaklara tavsiyen ne olur gibi. O sebepten bu videoda sizlere yeni bir dile başladığınızda veya ilerleme kat etmek istediğinizde uygulayabileceğiniz adım adım kendi yöntemlerimden ve taktiklerimden bahsedeceğim. Bu dil İngilizce de olur, İspanyolca da olur, Almanca da olur. En çok istenen diller bunlar oldu benden. Ben birkaç tane taktik vereceğim. Siz bunu istediğiniz gibi herhangi bir dile uygulayabilirsiniz. Ben bu taktiklerden çok rahat ve çok keyifli bir şekilde dil öğrendim kendi başıma. Sizler de o yüzden aynı verimi alın istiyorum. Videonun sonunda da kendim nasıl tek başıma B1 seviyesinden C1 seviyesine çıktım, bundan bahsedeceğim. Ben bu videoyu dakikalara böldüm. Doğrudan merak ettiğiniz bir yer varsa açıklama kutusundan istediğiniz dakikanın üzerine tıklayabilirsiniz. Videoya başlamadan önce sizlere kısaca bu videonun sponsoru iTalki'den bahsetmek istiyorum. Ardından İspanyolca hocamla yaptığım dersten kısa ve keyifli bir kesit izleteceğim sizlere. Eğer iTalki'yi daha önce duymadıysanız rakip uygulamalara kıyasla daha uygun fiyatlara kendi ana dilinde konuşan hocalardan birebir özel ders alabileceğiniz bir platform. Platforma ilk girdiğinizde istediğiniz 150'den fazla dilden birini seçiyorsunuz. Ardından işte dil öğrenme hedeflerinizi, dil öğrenmek istediğiniz günü, saati, hocanızın hangi ülkeden olmasını istediğinizi seçiyorsunuz ve doğrudan hocanızla ders randevusu oluşturabiliyorsunuz. Şimdi gelin benim kendi hocamla yaptığım dersten birlikte bir kesit izleyelim.
Bueno, doctor, ¿qué me ocurre realmente?
¿Me puedes explicar qué ha pasado a ti? Porque necesito saber más de ti.
Pues bien, pues tengo mucho dolor de espalda, articulaciones también.
Ajá.
Yo tengo 65 años y a veces siento un poco de mareos, pero sobre todo lo que más me preocupa es el dolor que tengo en la espalda.
Vale, son los síntomas muy graves, por eso tienes que cuidarte a ti mismo. Y tengo que preguntarte, ¿llevo cuánto tiempo el dolor de espalda tienes tú y también tus mareos?
Aproximadamente hace un mes comenzó un poco, muy leve, pero ahora cada día me duele más.
Ujú. ¿El dolor es peor por las mañanas o por la noche?
Por las mañanas es peor.
Es peor, ok.
Justo cuando me despierto por las mañanas siento mucho rigidez en la espalda y ya a lo largo del día va calmando un poco.
Ajá. Entiendo. Vale, los dolores que han pasado con ejercicio o cuando despiertas y haces algunos como ejercicios de calentamiento y algo y luego pasan, nos llamamos dolores inflamatorios. Necesito hacer algunas pruebas de sangre. Luego, después, vamos a empezar una medicina juntos y a ver si tus síntomas van a pasar o no. Debido, me ha dicho que tienes 65 años.
5 años, sí.
<laughs> <laughs> Y tenemos que repetir las pruebas cada 2 años para que ver si están mejorando o no.
<laughs> Muy bien, muchas gracias, doctor. Me siento ahora mucho más tranquilo.
Gördüğünüz gibi dersler oldukça keyifli ve eğitici. Ben İspanya'da doktorluk yapacağım için hoca bana İspanyol yaşlı bir hasta taklidi yapıyor. Ben de onunla hem iletişim kuruyorum hem de onu tedavi ediyorum bir yandan. italki'yi diğer platformlardan farklı kılan ve en sevdiğim özellik ise ders başına ödeme yapma. Yani herhangi bir abonelik veya taahhüt yapmanıza gerek yok. İstediğiniz zaman ders almayı bırakabilir veya başka bir hocaya geçebilirsiniz. Dersler 5 dolardan başlıyor genellikle ama size şöyle güzel bir haberim var ki BERK indirim kodunu kullanan ilk 50 kişi 10 dolar ve üzeri yapacağı ilk dersten 15 dolarlık italki kredisini geri alacak. Yani hem o dersi bedavaya gelecek hem de üzerine 5 dolar hediye kazanmış olacak. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Denemek isterseniz ben aşağı bütün linkleri bırakıyorum. Onları kontrol etmeyi unutmayın. Şimdi gelin videomuza birinci taktikle başlayalım. Şimdi ilk tavsiyelerimiz dilin okuma kısmından gelecek. Şimdi ben bir dile ilk başlayanlara ve nereden başlayacağını bilmeyenlere doğrudan okuma metinleriyle başlamalarını tavsiye ediyorum. Nasıl yapacağız bunu? Öncelikle o dile dair böyle birazcık bir bilgi birikiminiz varsa ya da daha öncesine başladıysanız, bir kursu aldıysanız vesaire doğrudan kendi seviyenizi zaten biliyorsunuzdur. A1, A2, B1, B2 şeklinde. Seviyenizi yazın, sonuna okuma metni yazın, İngilizce yazın, İspanyolca yazın, Almanca yazın. Daha sonrasında onu aratın ve daha sonrasında çıkan metinleri, işte bilmediğiniz kelimeleri çalışarak o metinler üzerinden çalışabilirsiniz. Ya da en basitinden artık 2023 yılındayız, yani yapay zeka yılındayız. İşte çeşitli internetteki böyle prompt verebildiğiniz botlara işte ben şu şu seviyede şu dili biliyorum, bana bu seviyede bir okuma metni hazırla, ardından çoktan seçmeli ya da açık uçlu birkaç tane soru sor ve beni test et şeklinde bir prompt girebilirsiniz. Eğer yapay zeka botlarını kullanmayı bilmiyorsanız hiç merak etmeyin, onun hakkında da güzel bir video paylaşacağım sizlerle. Ve okuduğunuz metnin yarısını anlayamıyorsanız o zaman o dilde en çok kullanılan ilk 100 ya da 200 kelimeyi aratıp bulmanızı ve onları çalışmanızı tavsiye ediyorum. Ama bu işte kelime kelime çalışmak şeklinde olmamalı. Yani işte elma, apple demek, işte armut, pear demek. Bu şekilde bir şey değil. Kelimeleri fotoğraflarla ve resimlerle eşleştirmelisiniz. Çünkü bizim beynimiz, daha önceki videolarda bahsetmiştim, bu şekilde çalışıyor. Kelime kelime çağrışım yaparak çok zor öğrenirsiniz. Fotoğraflarla, resimlerle, üstelik kendiniz çizebiliyorsanız bunları çok daha rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Diyorsanız ki ben bu fotoğraflarla, resimlerle uğraşmak istemiyorum. Sponsor değil kesinlikle. Bu şekilde sözlükler var. Her türlü markanın vardır bu tür sözlükleri. Bunların içerisinde böyle bir sürü fotoğraf var. Her temayla alakalı. Mesela tıp kısmını açayım. Çünkü tıp çok seviyorum. Burada mesela eldeki bütün parmakların tek tek hepsinin çevirisini yazmış. İşte beynin bölümlerinin işte çevirisini yazmış. Sonra işte mesela hastaneye gittiğinizde kullanabileceğiniz kelimelerin yine çevirileri var.
Yani böyle fotoğraflar üzerinden bunları hikayeleştirerek çok daha rahat bir şekilde öğrenebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi o zaman çok uzatmadan doğrudan ikinci kısma geçelim. O da dinleme kısmı. Görmediğiniz, hayal edemediğiniz şeyi sadece dinleyerek öğrenemezsiniz. Yani ben size burada böyle 2-3 dakikalık bir tane İngilizce böyle podcast dinleteyim. Eğer siz o kelimelerin hiçbirine hakim değilseniz oradan %0 bilgi öğrenirsiniz. Hiçbir şey öğrenemezsiniz. Ama eğer ben size İngilizce bir animasyon izletirsem, üstelik bunun cümlelerinin her birini yavaşça dinletirsem, o sırada animasyondaki karakterler bu hareketleri yaparken bir de bunu iki defa tekrar ederlerse oradan siz %30, %40'lık bir öğrenme elde etmiş olursunuz. Bu yüzden de işte ben bir dile ilk başladığınızda doğrudan podcastlerle vesaire öğrenmenin çok mantıklı olmadığını düşünüyorum. Bence bu podcast dinleme olayı orta seviyeden sonra başlamalı. Yani B1 seviyesine sahipsinizdir. Belirli bir kelime dağarcığınız vardır. O zaman başlarsınız. Sizin daha öncesinde kullanmanız gereken şey YouTube'daki animasyon videoları ve bunun için de aslında çok güzel kanallar var. Almanca için bir tane biliyorum, İspanyolca için de var, İngilizce için de var. Yani bütün diller için, popüler olan bütün diller için bulabilirsiniz bu kanallardan. Bu videoları böyle bölüm bölüm çekiyorlar. İşte hastanede, pastanede, restoranda, işte ilk buluşmada vesaire diye videolar çekiyorlar. Ve gerçekten sadece oralarda kullanabilecek seviyenize uygun kelimeler kullanıyorlar. Ve bunların her birini iki defa tekrar ediyorlar. Bu iki defa tekrar etmelerinin çok büyük bir faydası var. Araya da özellikle bir boşluk koyuyorlar. Siz o arada bunu tekrar ederseniz biz buna gölgeleme tekniği ismini veriyoruz ki bu araştırmalara göre oldukça faydalı bir yöntem. Kendi içinizden ya da dışarıdan tekrar edebilirsiniz ama dışarıdan tekrar ederseniz daha iyi. Çünkü bilimsel olarak bizim beynimizde Wernicke ve Broca diye merkezler var. Konuştuğunuz şeyi, böyle dinlediğiniz şeyleri vesaire anlamanızı ve söylediğiniz şeylerin ağzınızdan anlamlı çıkmasını sağlayan merkezler. Bu yüzden de kendi kendinizi kontrol etmiş olursunuz. Şimdi geldik üçüncü taktiğe ve herkesin böyle çok fazla önemsemediği ama aslında böyle en önemli olan konulardan bir tanesi bu. O da tabii ki yabancı dilde yazı yazma. Bana soracak olsalar işte Berk akıcı bir şekilde herhangi bir dile konuşmanı sağlayan en önemli yöntem hangisi oldu deseler ben buna kesinlikle yazı yazmak, günlük tutmak diye cevap verirdim. Çünkü ben görsel hafızaya sahip bir bireyim ve toplumun çoğunun da, yani özellikle Türk toplumunun çoğunun da görsel hafızaya daha yatkın olduğunu biliyorum. O gün mesela günlüğüme herhangi bir şekilde bir yazı yazdıysam, hep aynı örneği veriyorum. Artık sıkıldınız <laughs> biliyorum ama sabah kalktım, dişlerimi fırçaladım, kahvaltımı ettim. Ya aslında etmiyorum, aralıklı oruç yapıyorum ama ondan sonra işe gittim.
Diye bir metni siz istediğiniz herhangi bir dile, İngilizceye çevirdiğiniz zaman o yazdığınız metin aklınızda öyle bir kalıyor ki fotoğrafik hafıza olarak. Daha sonrasında gün içerisinde bir yabancı size bugün ne yaptın diye sorduğu zaman onu doğrudan aklınızdan okuyabiliyorsunuz. Böyle sanki fotokopi çekiyormuş gibi. Oldukça faydalı oluyor. Ben İspanyolca sınavına çalışırken bir sürü böyle yazı yazıyordum. Şöyle göstereyim şuradan. Durdurup bakmayın <laughs> lütfen. Yani yazı yazmak bence akıcı bir şekilde konuşmak istiyorsanız atmanız gereken en önemli adım. İster bilgisayarda yazın, ister telefonda yazın, ister kağıda yazın ama mutlaka yazı yazın. Çünkü beyninizin hipokampüs yani hafıza merkezini devamlı aktive edeceksiniz ve onu zorlayacaksınız. Bu sayede konuşurken ya işte ben kelimeleri biliyorum ama cümleye dökemiyorum ya da işte kelimeler benim aklıma gelmiyor sorununu tamamen kökten çözmüş olacaksınız ve çok daha akıcı bir şekilde o dili konuşabiliyor olacaksınız. Şimdi geldik videonun son maddesine ve en sevdiğimiz, en önemli maddeye. O da tabii ki konuşmak. Biliyorum daha öncesinde eğer kimseyle konuşma pratiği yapmadıysanız o ilk adımı atmak, ilk defa biriyle sohbet etmek oldukça zor, özgüven gerektiren bir adım. O yüzden de sizlere tavsiyem asla mükemmel olmayı beklemeyin. Asla böyle harika bir şekilde konuşmayı beklemeyin. O dili kullanarak siz bir günlük vesaire yazabiliyorsanız yabancı insanlarla, arkadaşlar da olur, hocalarla da olur, doğrudan sohbet etmeye başlayın. Bunu da nasıl yapacağım derseniz ben özellikle bir dile yeni başladığımda, o dilde ilk defa sohbet edeceksem yanımda mutlaka derse girmeden önce bir kopya kağıdı bulunduruyorum. Şöyle bir örnek göstereyim sizlere. Bu mesela benim İspanyolca derslerine ilk başladığım zaman, ileri seviye İspanyolca derslerine ilk başladığımda kullandığım kopya kağıdı. Burada işte kullanabileceğim bağlaçlar bulunuyor. Yine aynı şekilde kullanabileceğim kelimeler bulunuyor. Ve bunlar sayesinde orada bir yere takılırsam doğrudan bunlara göz atabilmenin verdiği özgüvenle çok daha rahat bir şekilde konuşabiliyorum. O yüzden sizler de herhangi bir derse girmeden önce ya da bir arkadaşınızla görüntülü arama yapmadan önce mutlaka kendinize böyle bir kopya kağıdı oluşturun ve o kağıdı kullanarak çok daha rahat bir şekilde konuşabildiğinizi göreceksiniz. Hatta belki o kağıda hiç bakmayacaksınız bile ama onun verdiği özgüven bile size yetiyor olacak. O şekilde benim bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Şimdi gelin sizlere bu 2-3 ayda İspanyolcayı nasıl çalıştım, hangi kaynakları kullandım vesaire bunlardan bahsedeyim. Şimdi ben Ocak ayındayken bir gün kafaya koydum ve dedim ki Nisan ayının ortasında İspanyolca seviye sınavı varmış ve eğer bu seviye sınavını geçersem İspanya'da doktorluk yapabileceğim. O yüzden bu sınavı geçeyim dedim. Daha sonrasında da seviyem ne olabilir diye düşündüm. Çünkü daha öncesinde hiç ders almamıştım. Şu DELE sınavının B1 kitabını çıktı aldım ve o kitabı böyle tamamen bitirdim.
Daha sonrasında aynı kitabın B2'sine hemen şey yaptım. Bunlar bu arada Türkiye'de satılmayan kitaplar. O yüzden çıktı aldım. Eğer Türkiye'de satılan, özellikle İngilizce kitaplar Türkiye'de satılıyor. Bu şekilde çıktı almak aslında yanlış. O yüzden yani sizlere kötü örnek olmayayım. Ama bu şekilde çıktı almak zorunda kaldım. Çünkü İspanya'ya gidip gelecek sürem yoktu çok fazla. Onu böyle yine aynı şekilde tamamen bitirdim. Sonrasında böyle yine seviye sınavı kitabı var. Onun dışında farklı bir kitap daha var. Onu da yine aynı şekilde çıktı aldım böyle yaprak yaprak. Onları da böyle tamamen bitirdim. Bu 4 kitabın 4'ünü de bitirince zaten artık sınavı geçmemek böyle imkansız hale geliyor. Yani kendi şansınızı kendiniz yaratıyorsunuz. Konuşma kısmında da internet üzerinden online dersler aldım. Hatta işte bazen günde 3 tane ders aldığım bile oluyordu. İşte sabah, öğlen, akşam şeklinde. Sürekli böyle o dili pratik yapıyordum. Sürekli konuşuyordum. Daha öncesinde hiç bir kursa bir şeye gitmediğim için benim bu dili iyi bir şekilde, akıcı bir şekilde pratik yapmam gerekiyordu. O yüzden de kısa bir sürede bunu halletmeye çalıştım ve oldu. Şu anda akıcı bir şekilde konuşabildiğimi düşünüyorum. Yeni bir dil öğrendiğiniz zaman bence gerçekten böyle tamamen farklı bir insan haline geliyorsunuz. Yeni bir özgüven kazanıyorsunuz. Çünkü o dili ana dili olarak konuşan insanlarla aynı şekilde düşünebilmeye başlıyorsunuz. Onların güldüğü esprilere gülüp onların yaşadıkları şeyleri hissedebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi böyle sihirli bir yöntem yok. Mantıklı yöntemler var. Bu yöntemleri kullanırsanız da ben gerçekten başarılı bir şekilde dil öğrenebileceğinizi ve onları akıcı bir şekilde konuşabileceğinizi düşünüyorum. Gerçekten bir dil öğrenmeyi kafaya koyarsanız ve onu her gün çalışırsanız, devamlı gözünüzün önünde o dil olursa o dili öğrenmemeniz için hiçbir sebep yok. Telefonunuzun dilini değiştirin, devamlı karşınızda o dili görün, izlediğiniz, dinlediğiniz müzikleri, filmleri değiştirin. Gerçekten o dili istediğiniz zaman, istediğiniz şekilde, hızlı bir şekilde öğrenirsiniz. Ben buna inanıyorum. Umarım video faydalı olmuştur ve hoşunuza gitmiştir. Eğer YouTube ana sayfanızda daha fazla verimlilik, üretkenlik, dil öğrenme üzerine içerikler görmek istiyorsanız aşağıdaki beğen butonuna basabilir veya güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Bu sayede YouTube algoritması sizi tanır ve sizin bu tür içerikleri sevdiğinizi anlayarak size daha çok bu tür içerikler gösterir. Yine aynı şekilde kanalda düzenli olarak paylaştığım videolardan doğrudan haberdar olmak isterseniz de aşağıdaki abone ol butonuna basabilirsiniz. O şekilde o zaman sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.